Bu gördüğünüz adam yüzlerce konuşma videosuna imza atmış, arıza adam unvanıyla gönüllere nam salmış bir adamdır. <laughs> Fatih Camii'nde belki vaftiz suyu yok ama ibadete başlayıp günahlarından arınmayı planlıyor.
Herhalde, herhalde. Allah Allah. Boru mu bu oğlum, cami? Çekeriz, birleştiririz.
Evet, şu an nasıl hissediyorsun Arızam?
Yani şu an samimi söylüyorum, şaka bir yana durağın içindeki adam abi bize fena bakıyor, poşu sarmış ama.
Çok merak ediyorum.
Yalnız bu arada
Tinerci bir tipi var değil mi?
adam fena bakıyordu ama bende de bacaklar sağlam. Bir koştum mu dünya şampiyonu gelse yakalayamayabilir. Yani biz şimdi Fatih'te yürüyoruz.
Koşsan.
Ben Fatih'i çok sevdim, yemin ederim. Hani bazıları böyle her yer sakallı cübbeli dolu diyor. Umurumda değil. Fatih'i böyle kabul ediyorum. Ama cennet gibi mekan kardeşim. Bak şakam yok. Vallahi şakam yok, yemin ederim sakallı kardeşlerim de gelsin birlikte böyle tokalaşalım, oturalım, çayımızı kahvemizi içelim. Hiç sorun olmaz yani benim için kardeşim. <laughs> Evet dayı neredesin dayı? Dayı neredesin?
Dayı efsane mekanında.
Ah dayı neredesin?
Dayı şu an efsane mekanında hesap kitap yapıyor.
Çöktün de kaldın mı dayı yerinde, neredesin? Oğlum, çok memnunum.
Yani memnun musun Arzam?
Bizim oralar daha elit semtler olduğu için bizim oralarda böyle güzel çarşı pazar yemin ederim yok Hakan'ım ya.
Yok mu abi? E şimdi elit mekanlarda biliyorsun abi.
Yok böyle samimi böyle.
Şimdi hani
Böyle bak çarşı mekanı, kuyumcular, dönerciler.
esnaflar.
Vallahi.
Şöyle bir şey var. Şimdi elit yerlerde böyle çok fazla insan da olmaz sokak aralarında.
Aynen aynen hiç. Bak burada kaldırımın her metrekaresinde bir yaşam izi var kardeşim. Bak yürüyeni var, yürümeyeni var.
Yani aynı zamanda ölüm mesajları da var.
Tabii. Tabii ölüm mesajı var.
İnce girdim burada. Bakalım sen yakalayabildin mi?
Her insan mutlaka ölümü yaşayacaktır. Zincirlikuyu'nun girişinde yazıyor kardeş.
Aa, ölüm de bir son değildir ha. Sonsuzluk için bir başlangıçtır.
Ölüm bir son değil tabii, bir geçiş.
Muharrem abim var benim, o söylemişti bunu bana.
Aynen. Ha.
Ölüm bir son değil, sonsuzluğun başlangıcıdır.
Aynen. Yani hatta esas uyanış.
Bence de.
Esas uyanış.
Ya baba zaten şu, baksana şu, hani hayat diyoruz, yaşam diyoruz. İçinde bulunduğumuz şu dünyanın ne kadar yani beş paralık değeri yok benim gözümde.
Şuraya bak. Aynen.
Niye biliyor musun?
Neymiş?
Hep aynı şeyler abi.
Yiyeceğiz, içeceğiz, bedenimiz yaşayacak, azıcık ısınacağız diye habire para peşinde.
He.
Kısa özet bu.
He, sigortanı öde, yıllar boyu çalış.
Evet, gerisi lagaluga, geyik, işte popülerlik, toplumda kabul görme. Bu, herkes bunun peşinde.
Evet. Ha, boş işler bence.
Aynen.
Ya daha var.
Arızam şu an isyanlarda. Nerede lan bu ev diyor. Yarım saattir yol yürüyoruz.
Hadi 3 kilo 5 lira oldu, 3 kilo.
Yürüyoruz yürüyoruz bitmiyor.
Gel.
Dayı şimdi alt basamak bir adam olsaydı 3-5 adımda ona ulaşabilirdik.
Bak. Oh. Doğru.
Ama adam zirvelerde baba.
Of, adam kendi mabedine çökmüş böyle, bağdaşını kurmuş, bizi bekliyor. Adam rahat. Yani ne yapalım?
Şu anda ona gidiyoruz.
Ben de isyan ediyor diyor da ben de isyan edecek derman kalmadı ki şu an. Sesim nezleye döndü. Ses nezle nezle.
Ama sayemde yürümüş oldun. Kötü mü?
Evet. Yani
Kötü mü baba? Ben bu yolu her gün yürüyorum ya.
Fatih'in cennet gibi sokakları, şerefsizim öyle.
Burası şu an çarşamba.
Çarşamba.
Fethiye'ye doğru ilerliyoruz.
Peki yarın ne? Perşembe değil değil mi? Yo. Bugün cumartesi.
Pazartesi
Bugün cumartesi değil mi?
neydi? Kemal Sunal diyordu ya. Cuma mübarek gün. Cumartesi pazar tatil. Biz ne zaman iş yapacağız Emine?
Biz ne zaman iş yapacağız Emine?
<laughs> Allah Allah.
Emine.
Emine. Başladı mı?
Başladı.
Bir tane vuralım bakalım ne olacak.
Evet, Hakan vuruş sergiliyor. Allah oğlum. Oğlum çok canım çekti. Bir tane de bana vursana lan. Allah oğlum. Oğlum çok canım çekti. Bir tane de bana vursana lan.
Ondan sonra seni acilden kim alacak abi?
Oha dur bakayım. Allah Allah. Oha. <laughs> Oğlum. Oğlum çok canım çekti. Bir tane de bana vursana lan.